Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video Oros. Bugün Critical Ops'a devam ediyoruz. Ama ondan önce bir seks yapalım. Şaka şaka. Orada adamı siktir etti. Şimdi bizim buradan bu lavuğu öldürmemiz lazım. Bu arada abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Allah uzun ömür versin size. Sizi çok seviyorum. Hop. Orospu çocuğu kaçtı. Bak bak bak, beni öldürmeye çalışıyor. Ama beni göremiyor. Çünkü şu duvar ve şu strat kasa elektro gitar alırsam seni Arkadaşlar birisi bana strat kasa 3 manyetikli elektro gitar alabilir mi? Kimse alamaz mı? O zaman siktirin gidin. Şaka yapıyorum. Bir şey diyeceğim, bunu ilk gösterimde yapıyorum. Şu an chatte kimse yoktur muhtemelen ama. Chatte biri varsa lütfen yoruma chat'e 31 yazsın. Ben niye böyle şeyler söylüyorum ya? Hop sik kafalı. Orospi. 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 Sana kimse inanmaz. Şu yarak kafaları öldürelim. 31'imle sikeyim ben senin belanı. Yarağımın başına. Oğlum oyun çok kasıyor ya. Chat, oyun çok kasmıyor mu? Canlıdaymış gibi konuşacağım size. Niye duvarı taradım ki? Malım ben ya. Yo, ciddi anlamda ben malım arkadaşlar. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Nasılsa dosinci vana va huveko. Me pashi chovinci se chanat kasureso kamsugesof one tur terko vay so vay orospu. 3 manyetikli elektro gitarı seversin. Sen de ölebilirsin dostum. Çünkü o benim sevgilim. O mavi şapkanın amına koyacağım artık, yeter ya.
Sik kafalı. Nargile borusunu götüne sokayım senin. Orospu. Orospu anne. Orospu anne. Çok güzel öldürdüm ya. Bir tane daha gelsin de yine öldüreyim. Not all se false se fanat ofu. Nacesan only se mana mauleu. Ela shinjonin se mana masueso masueso Subway Surf. Çocuğu. Öl FETÖ'cü orospu çocuğu beni arkaladı ya. Sikildik her zaman gibi. Anasını siktiğimin evladı ne yapıyor? Anasını sikeriz biz adamı. Hay amına koyayım ya. Kahpe felek bana bir kere gülse, su vermeyin ona FETÖ'cü ise. Değişmez insanlar dünyada dönse, onları bıçaklayın konuşanı götse. Hangisi kafalı o? Nargile borusunu götüne sokayım ben seni. Ben gece amsiki tartar sik amı yırtan inlisini dinleyerek uyuyorum oğlum. Orospu çocuğu. Kim o? Beyninin ön lobunu sikeyim orospu çocuğu. OP'yi görüyor musunuz? OE evladı senin. Umarım anan eskorttur ve onu kiralayan kişi ananın canını yakmıştır. Videoda full size osuracağım. Çünkü artık benim canıma susattınız. Abone olup like atmıyorsunuz ve yorum da yapmıyorsunuz. Hay ananı sikeyim ya. Kaybettik. Çünkü şu orospu çocuklarının bir sike yaradığı yok. 6 dakika. Hemen bir maç daha atalım biz hızlıca. Bu sefer de defuse oynayalım mı?
Yeah! Evet arkadaşlar, nargile sik kafa olarak oyuna dahiliz. Tiyopi'nin saramları. Tiyopi'nin hıncı olduğu için ben bu oyunu kaybedebilirim şimdi. Pek şüphem yok yani o konuda. Bildiğim tek bir şüphe var, o da bu. Ben buraya çıkacağım. Yakınlarında birileri var bu arada. Öl onun bunun evladı. Öl öl. Öl annen ölsün. Anasını nasıl siktim beyler? Bomba bizde. Biz kendimiz bombayız zaten de anasını. Ben niye eğiliyorum? Eğiliyor gibi duruyorum ya. Ya da arkadayım diye mi öyle? Bunlar çok uzun boylu duruyor ya. Kanka. Kanka çık şuradan. Gel şuraya. Şurada milyon tane alan var. Gel buradan adamların anasını belasını sik. Bu geçen vs attığım lavuk mu? Ananın amını sikeyim. Bakalım bizimkiler ne yapacak. Neyse. Videoyu durduracağım. Bana sıra gelene kadar. Evet. Şimdi hepsini anlık dildoya oturtturacağım. Merak etmeyin. Hadi be lavuk. Kim var şuradaki lavuk? Onların... Hey, arkadaşlar sizin de haterınız yorum yazıyor mu? Siz de telefon kullanıyor musunuz? Ben şimdi şurada bir lavuk olması gerek. Gelsin o lavuk şimdi buraya. Hangi FETÖ'cü orospu çocuğuydu o? Lavuğa bak ya, bizi öldürdü. Kovuşun adam sikici ya. Bombaya yine ben sahibim anasını satayım ya. Üf ya. Testo Taylan.
Oğlum. Lan. Dokunmatiğim mi bozuldu benim ha? Şöyle gelsene şuraya. Hayır oraya gitme, canımı göremem mal. Bir dakika. Şöyle gelsen işte ya. Anasını satayım beyler, burada olay var. Yankı var. Anasını siktiğim orada. Orada bu arada. Dur ya, ben bombayı yine de buraya kurayım mı?
Bomb has been planted.
A'da. Beni öldürdü. Çabuk çabuk. Beyler A'ya gidin.
Bomb has been defused.
Orospu çocukları. FETÖ'cü mallar. Beyninin lobunu siktiklerim. Arkadaşlar bir turda coalition olarak oynayacağım. Sonra videoya geçeceğiz. Videoyu bitiririz. Ama sik tartar sik ama yırtan birisini yere koymaya çalışan velet. Veledo. Deli do kurbanı. Deliler gibi sevdim. Canımdan çok ama buraya kadarmış ya. De baby. Orospu çocuğu. Ey tamam burada. Bomba nerede? Etkisiz hale getir. Hadi hadi hadi. Çabuk çabuk.
Bomb has been defused.
Vay be. Başardık. I faith in the bomb. Bunların valla orospu şansım var, bana mı öyle geliyor ya? Yok hacı, bunların orospu şansı var. Kanka senin elin niye çekiç var? Bunlar bombayı kursun mu? Keşke bazı aletlerin üstüne çıkamayan olsa ya. Öl anasını siktimin evladı.
Video uzun oldu bayağı. Ben bu videoyu bitireyim. Maçın biteceği yok. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz böylece. Bu seride artık 6 mı 5 mi 7 mi kaç oluyor bilmiyorum. 6 olsa gerek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olup like atmayı bir de yorum yapmayanlar da LGBT'yi destekliyor.
Bomb has been planted.
Hadi siktirin orası çocukları. Size demedim bunlara dedim. Hadi görüşürüz. Sizi seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.
Breach win.
Yeah boy.